Şeklinde de altını çizerek ifadelerini devam ettiriyor. Bunu da altını çizelim ve bildirmiş olalım. Şu anda ise Washington'a gidelim. Özellikle bu yaşanan ABD'deki işte Çin ve ABD arasındaki acaba bu savaş bu kez virüs savaşına mı doğru dönüyor? Ayrıntıları öğrenmek üzere gazeteci Rona Dogan karşımızda. Rona, hoş geldin. Selamlar.
Kolay gelsin Pelin, iyi yayınlar.
Şimdi özellikle ABD'de yeni tip koronavirüsüne baktığımız zaman salgında hayatını kaybedenlerin sayısı son 24 saatte 2360 artarak 72.334 rakamına ulaştı. Ciddi bir orandan bahsediyoruz ve bu tarafta da ABD Başkanı Donald Trump'ın şu anda Çin'e karşı ciddi tehditkar da konuşmaları söz konusu. Bu konuda yani tekrar bir virüs savaşı mı, yani bu ticaret savaşı 2017'de başlatılan ticaret savaşı birinci fazla birlikte ara verilmişti. Bu kez virüs savaşına doğru giden bir sürece mi gidiyoruz? Nasıl orada bilgiler?
Aslında istersen hemen rakamlardan başlayalım. Son güncellenen rakamları paylaşalım sizinle. ABD genelinde vaka sayısı 1 milyon 247 bine yükseldi. Ölümlerin sayısı da 73.394 oldu şu dakika itibariyle. New York'taki durumdan da bahsedelim. En kalabalık eyaletlerden bir tanesi, vaka sayısında en yüksek olduğu eyalet Amerika Birleşik Devletleri'nde. Buradaki vaka sayısı toplam 330 bini aşmış durumda. Ölenlerin sayısı da 25 bini geçti. Toplam 8 milyona yakın test yapıldı Amerika Birleşik Devletleri'nde. Hem vaka aslında hem de ölüm sayılarında ciddi bir düşüş var aslında ama tabii ki ölümler artarak devam ediyor. Biliyorsun 32 eyalette yeniden ekonomiler açıldı. 32 eyaletin tamamında neredeyse %25 oranında bir kapasiteyle iş yerleri, restoranlar, spor salonları açılmaya başlandı. Ama hala tartışmalar devam ediyor. Acaba bu açılma erken mi? Yeni bir dalgayı beraberinde getirir mi? Bu sorular hala tartışılıyor. Aslında bu konuyla ilgili olarak da hemen belirtelim, bir anket yapıldı. Amerikalılara soruldu siz ne düşünüyorsunuz diye. Pek çoğu eyaletlerin, ülkenin ekonomilerini erken açtığına yönük hala tedirgin olduklarını açıklamış oldular. New York Times gazetesi bir gizli belgeye dayandırarak bir haber yaptı. Dedi ki Beyaz Saray'ın raporu var. Beyaz Saray'a göre Haziran ayı itibariyle vaka sayılarında ciddi bir artış bekleniyor. Şu anda günlük ortalama 1500-2000 ölüm var. Yine ortalama 25.000 vaka yapılıyor her gün. Yeni vaka gerçekleşiyor Amerika Birleşik Devletleri'nde. İşte bu sayılarda ciddi bir artış bekleniyor. Günde 200 bine kadar çıkabilir. Yine günlük ölüm sayısı da 3000'e kadar çıkabilir. Böyle bir rapor hazırlamış Beyaz Saray New York Times gazetesinin iddiasına göre.
Bu rakamlar aslında Beyaz Saray'da Başkan Trump'a soruldu. Trump dedi ki bunlar en kötü senaryoya göre bu rakamlar, biz elimizden geldiğini yapmaya devam edeceğiz dedi. 32 eyalette dedik biz bazı tedbirler gevşetildi ama hala sokağa çıkan herkes maske takmak zorunda, sosyal mesafe kurallarına uymak zorunda. Bu konuyla ilgili tedbirler gevşetilmedi. Sadece %25'lik kapasiteyle iş yerleri açılmış oldu. Bundan hemen bahsetmiş olalım. New York'ta şimdilik bir değişiklik yok. Sayılar yüksek. 15 Mayıs'a kadar herhangi bir ekonomik faaliyet yapılmayacak. Aslında hafta sonu epey kalabalıktı sokaklar, parklarda insanlar vardı. Bu konuyla ilgili olarak da New York polisi pek çok kişiye ceza kesti. Aslında valinin yeni bir açıklaması var. Yayına girmeden önce bir açıklama yaptı. Vakadan etkilenenler, yani virüsten etkilenenlerin %80'i aslında sosyal mesafe kurallarına uyan insanlar. Peki bu rakamlar nasıl bu kadar yüksek çıkabildi, bu oranlar? Yani eğer sosyal mesafe kurallarına uyuyorsa insanlar %85'lik bir oran nasıl hastalığa yakalandı? Bu şaşırtıcı bir sonuç dedi. Bu konuyla ilgili olarak da araştırmalar devam edecek. Belki işte markete gidişlerde yeterli tedbirler alınmadı belki ya da sokağa çıkışlarda yeterli tedbirler alınmadı. Bununla ilgili birkaç bilgiyi paylaşacaklar bizlerle. Bu arada bir diğer istatistiği de paylaşalım. Amerika genelinde aile içi şiddet vakalarında da büyük bir artış yaşandı. Geçen yılın Nisan ayına göre on binlerce telefon alındı. Bu konuyla ilgili olarak böyle bir istatistiği paylaşalım seninle. Söylediğim gibi Çin'le ilgili olarak farklı açıklamaları var Başkan Donald Trump'ın. Birkaç gün öncesinde Fox News'e bir açıklama yapmıştı. Demişti ki Çin elinden geleni yapmadı, virüsü sakladı, bilgileri paylaşmadı, virüsün yayılmasından Çin sorumlu dedi. Hatta dedi ki Wuhan'daki bir laboratuvarda bu virüsün üretildiğine dair belgeler var. Ben de bu belgeleri gözümle gördüm dedi. Ama dün Arizona'ya hareketinden önce Beyaz Saray'da birkaç soruyu yanıtladı. Dedi ki Çin virüsten, evet virüsün yayılmasından sorumlu ama virüsü Çin'in ürettiğine dair bir belge yok dedi. Birkaç gün arayla iki tamamen farklı iki açıklama yapmış oldu. Tamamen kafaları karıştırdı. Aslında bu konuyla ilgili olarak daha önce ABD istihbaratı da bir açıklama yapmıştı. Virüs kesinlikle insan yapımı değil, laboratuvarda üretildiğine dair herhangi bir kanıt yok. Ama soruşturmalarımız devam edecek dedi. Genelkurmay'dan da, ABD Genelkurmay'ından da bir açıklama yapılmıştı bu konuyla ilgili. İnsan üretimi olduğunu düşünmüyoruz demişti. Ama bununla ilgili olarak ABD Başkanı birkaç gün önce böyle bir açıklama yapmış. Ardından da şimdi de şöyle diyor. Evet, Çin tamamıyla bu virüsün dünyaya yayılmasından sorumlu, gereken cezayı vermek, gereken cezayı çekmek zorunda ama Virüsün Çin'de üretildiğine dair henüz bir belge yok. Bu konuyla ilgili çalışmalarımız sürüyor. Birkaç gün içerisinde de konuyla ilgili belgeleri de hep herkese paylaşacağız açıklamasını yaptı. Evet, bazı yaptırımlar belki uygulanabilir mi diye sorular soruluyor. Çin'i hep sorumlu tuttu. İlk günden beri Başkan Trump aslında bu virüse Çin virüsü diyordu biliyorsun. Çin tamamen sorumlu diyordu. Ama araştırmalar ne yönde gelişecek? Yani bu bulgular nasıl bulgular bulundu? Bunları önümüzdeki günlerde göreceğiz. Aslında ayrıca ABD Başkanı Donald Trump'ın şöyle bir adım atmak istediğini de biliyoruz. Çin'le olan ekonomik ilişkileri en azından nasıl farklı ülkelere yönlendirebiliriz de, minvalinde bazı değişiklikler yapmak istiyor. Yine bu konuyla ilgili şöyle bir haber de var. Bu konuyu Associated Press haber ajansının bir haberi vardı. ABD İç Güvenlik Bakanlığı Çin salgın sırasında tıbbi malzemelerin ithalatını arttırdı, ihracatını azalttı. Bununla ilgili de bir rapor üzerinde çalışıyorlar. Dediğim gibi Çin'e bazı yaptırımlar getirmek isteniyor ama hangi belgelerle, hangi bulgularla bu yapılacak? Bu konuda araştırmalar devam ediyor. Amerika'daki vaka artış sayılarında hızında en azından bir düşüş var ama vakalar artmaya devam ediyor. 15 Mayıs itibariyle 32 eyalete yeni eyaletler de eklenecek ama önümüzdeki günlerdeki bu açılma sonrası artışlar devam edecek mi? En azından bu vakaların artış hızında bir artma gerçekleşecek mi? Bunların hepsini önümüzdeki günlerde göreceğiz. Şimdilik Amerika Birleşik Devletleri'nden bu konuyla ilgili aktaracaklarımız bu kadar Pelin.
Rona, son bir soru sormak istiyorum. Özellikle Kasım'a yaklaşırken, Kasım ayında seçimler var ve dolayısıyla Joe Biden şu anda bizim buradan okuduğumuz kadarıyla çok da fena gitmiyor ve Trump'ın koltuğu hafif sallanacak gibi de söylentiler var. Bu konuda çünkü bugün aldığımız rakamlara, ADP'nin istihdam rakamına baktığımız zaman bu rakamlarda 20 milyon kişide bir azalma söz konusu. Dolayısıyla bu makro verilerdeki bozulmalar, yani bu virüs hikayesiyle beraber tekrardan ABD ekonomisinin ciddi bir sallantıya girmesi biraz da bu süreç içerisinde Trump'ın koltuğunu sallandırıyor gibi duruyor. Ne dersin, seçimlere dair oradaki anket sonuçları ne gösteriyor size?
Seçimlerle ilgili Başkan Trump'a soru soruldu. Tarihlerde bir değişiklik yapmayacağım dedi. 3 Kasım'da bir değişiklik olmazsa ilerideki günlerde bu seçimler yapılacak. Senin de söylediğin gibi anketlerde aslında Joe Biden bu virüs öncesi yapılan anketlerde bir adım öndeydi aslında. Ama bu anketlere pek de güvenilmiyor. Çünkü aynı anketler dediğimiz gibi geçen yılda Trump asla seçilemez diyordu. Ama Başkan Trump şu anda ikinci seçim için aday. Bu konuda bunu söyleyebiliriz. Tabii ki ekonomik veriler çok önemli. 30 milyon yeni işsiz var. İşsizlik başvurusunda bulunan 30 milyon kişi var. Pek çok marka maalesef iflasını açıkladı Amerika Birleşik Devletleri'nde. Ekonomiye diyoruz 4.8 Büyüklüğünde bir küçülmeye gitti Amerika Birleşik Devletleri'nin biliyorsun ilk çeyrekte böyle bir küçülme gerçekleşti. ABD hazinesi ikinci çeyrekte 3 trilyon dolarlık bir fon almayı planlıyor. İşte bunların hepsini tabii düşündüğümüzde Donald Trump'ın tabii ki işi çok zor. Bir de biliyorsun ekonomiyi açalım diyor. Ne olursa olsun artık insanlar işe geri dönsün diyor. Ama peki bu tavsiye daha sonraki günlerde vakaların artışına sebep olursa ne olacak? İşte o zaman Trump'ın işi çok daha zorlaşacak. Şu anda herhangi bir seçim propagandası yapamıyor tabii ki kimse. Böyle bir eyaletlerde gezi yok. Herhangi bir seçim çalışması yürütülemiyor. Ama herkes şu anda tabii ki Trump'ın bu virüsle nasıl mücadele edeceğine odaklanmış durumda. Önümüzdeki günlerde tabii ki daha da netleşecek ama Trump eğer bu koronavirüsle baş edemezse Amerikalılardan herhalde oy almayacak ve belki de seçilemeyecek. Öyle görünüyor şimdilik.
Teşekkür ediyoruz Rona Dogan, Washington'dan bize bilgileri aktardığın için. Efendim.